Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Tarifime başlarken kimin hangi ülke ve şehirden izlediğini yorumlara yazalım. Değerli takipçilerimin nereden izlediğini görmek istiyorum. Bugün alışılanın aksine inanılmaz lezzetli ve çok güzel bir tarifle geldim. Kabuğuna da para vermiş olduğumuz kavunu kabuklarını neden çöpe atalım diye düşünerek kavun kabuklarını ayırmadan pestil yapıyorum. Üstelik kavunun kokusu gerçekten kabuğunda. O kadar güzel kavun kokusunu yoğun biçimde alıyorsunuz ki yemeyecek olan çocuklar bile afiyetle yiyorlar. Kavunu komple güzelce bir yıkıyorum. Ardından yarıya bölüyorum. Küçük küçük tencerenin içerisine doğruyorum. Böylece çok daha kolaylıkla blenderdan geçirebileceğim. Biraz iri parçalı kaldı ama hiç endişelenmeyin. Sonrasında tekrardan geçeceğiz blenderdan. Şimdi bir tatlı kaşığı mısır nişastası ve bir tatlı kaşığı unu genişçe bir kasenin içerisine aktardım ve yarım su bardağı su ekleyerek çözünmesine yardımcı oluyorum. Tarifimi buraya kadar izlediyseniz yoruma bir emoji bırakmanızı rica ediyorum. Kalp olur, çiçek olur, tercihinize kalmış ama mutlaka bekliyorum. Şimdi orta ateşi ayarlamış olduğum ocağa tencereyi alıyorum. Ara ara karıştırarak tencerenin tabanına yapışmasını da engellemiş oluyorum. Şimdi kaynamaya başladı. Kaynamaya başladıktan sonra yaklaşık 10-15 dakika kadar kaynatıyoruz. Ardından içerisine yarım su bardağı su ekliyoruz. Kıvamının kendine gelebilmesi için ekledim. Yalnız bu kavunun sululuk oranına göre değişebilir. Eğer çok sulu bir kavunsa eklemeyin. Eğer gerçekten kuru bir kavunsa mutlaka yarım su bardağı ekleyin. Şimdi bu aşamada tekrardan blenderdan geçiriyorum. Böylece pürüzsüz bir kıvam elde etmesine yardımcı oluyorum. Yeni ve farklı tariflerimden haberdar olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğeni ve yorum bırakarak bana destek olabilirsiniz. Bana destek olan takipçilerime çok teşekkür ederim. Şimdi nişastalı karışımı içerisine ekliyorum ve karıştırmayı hiç bırakmadan yaklaşık 6-7 dakika kadar güzelce kıvam almasına yardımcı oluyorum.
Daha önce kavunu kabuklarıyla birlikte pestil yaptınız mı? Bence mutlaka denemelisiniz. Aromasının ne kadar baskın olduğunu sizler de görecek ve çok beğeneceksiniz. İstediğimiz kıvam tam olarak bu. Kıvamı oturduktan sonra artık ocaktan alıyoruz. Soğumasına kesinlikle izin vermiyoruz. Hemen hızlı hızlı işleme alacağız. Bu arada içerisine nişasta ve un eklemeden de yapılabilir. Ama biraz uzun sürer. Dilerseniz eklemeden daha uzun süre kaynatarak da bu kıvamı elde edebilirsiniz. Yaklaşık 3-4 kepçe kadar kavunlu karışımımızdan yağlı kağıdın üzerine ekliyoruz. Eğer biraz kalın olsun istiyorum derseniz 5-6 kepçe de ekleyebilirsiniz. Şimdi bir spatula yardımıyla yağlı kağıdın her tarafına ulaşmasına yardımcı oluyorum. Tarifim hakkında ne düşünüyorsunuz? Sizler tarifimi denemeyi düşünüyor musunuz? İçine ekstra ne eklerdiniz? Pestil yaptığım zaman genellikle ceviz, fındık, susam eklemeye çalışırım. Ama burada kavunu kabuklarıyla birlikte kullandığım için içerisinde zaten çok güzel bir görsel elde ediyorsunuz. Tabi isterseniz yine de ekleyebilirsiniz ama ben gerek duymadım. Dikkatli bakarsanız içerisinde minik minik kavun kabuklarını görebilirsiniz. Bu sizi asla rahatsız etmiyor. Bilakis çok da hoşunuza giden bir lezzet ve aroma katıyor. Bunu dilerseniz güneşte kurutun, dilerseniz de fırında. Ben güneşin altına koydum ve 2 gün içerisinde kurudu. Bu arada altına da mutlaka tel koyun ki terleme yapmasın. Çok daha rahat çıkarabilmek adına parçalara bölerek çıkaracağım. Mutlaka kavun pestilini bir de bu yöntemle deneyin. Ama kesinlikle kırkağaç kavunu kullanmayın. Kabuğu çok kalın olur. İstediğimiz gibi yani böyle bir görsel asla elde edemeyiz. İnce kabuklu kavun için geçerli bu tarifimiz. Şimdi kuruduktan sonra parçaları da ayırdım. Çok rahatlıkla yağlı kağıttan çıktığını sizler de görebilirsiniz. Ben kağıt gibi incecik yaptım. Dilerseniz dediğim gibi daha kalın yapabilirsiniz.
Ben artık kavun pestilini hep bu yöntemle hazırlıyorum. Mutlaka kabuklarını da içerisine ekliyorum. Bence bu farklı yöntemi mutlaka deneyin derim. Sizlere sunum aşamasını gösterirken ben de veda etmek istiyorum. Tarifimi izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Eğer beni bu tarifle tanıdıysanız başka tariflerime de göz atmanızı öneririm. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.